Give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Katarina oynuyoruz. Ölüm Elçisi Katarina kostümüyle girelim bugün. Buz olalım abi. Buz gibi bir Katarina olalım. Bakalım neler yapacağız. Takımımıza şöyle baktığımda Nami, Zeri, Gnar, Amumu ve ben gayet güzel bir takım olduk. Karşıda bakarsak benim ultimi bozacak Riven sağlam. Yani Warwick olabilir. Karşımızda da Ahri olacak arkadaşlar. Bakalım Ahri'ye karşı neler yapacağız. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz. Sizlere yine aynı şekilde build'imi, ürünümü göstereceğim. Ardından güzel bir maç çıkaracağız. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten Katarina main olduğum için şu sıralarda Katarina oynamaya başladım. Yani her zaman diyorlardı neden Katarina oynamıyorsun gibisinden. Şimdi artık Katarina oynamaya başladım. Diğer şampiyonları bıraktım. Gerçekten main'ime yöneldim ve gördüğünüz gibi şu anda takıma bakıyorum. Sadece Gnar ustalık gözüküyor. Gnar'la da Zeri'yi duo olarak görüyorum. Adamlar pre abi. Onun dışında herkes Grandmaster. Şu anda Grandmaster 47 damgayım arkadaşlar. 48 damga olacağım bu maçı kazanınca. Şöyle baktığımda yani alırız diye düşünüyorum ya. Ahri, klasik Ahri zaten elektrikler rünüyle girmiş. Biz de ilk vuruş rünüyle girdik. İlk vuruş rünü demişken arkadaşlar hemen şu anda ekrana Katarina'da oynadığım rün ve build'im geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu rün ve build oynuyorum. Eğer kopyalamak isterseniz siz de istediğiniz gibi kopyalayabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Şimdi abi güzel bir maç çıkaracağız sizlere. Hemen videoya geçmeden bir like atarsak çok mutlu edersiniz arkadaşlar beni. Gerçekten çok mutlu olurum. Küçük bir kanalım. Hepinizin desteğine çok ihtiyacım var. Evet, orada ne oluyor? Şu anda gördüğüm kadarıyla Amumu'yu basıyor ama senin orada arkadaşlar. Yani senin oradaysa Jhin gördüğünüz gibi tek başına kalmış durumda. Oraya ben gelsem de gelmesem de çok bir etkisi olmayacak. Evet bakın Ahri orada, senin orada, Warwick orada. Yani anladınız mı? Burada çok da yapabileceğimiz bir şey yok. O yüzden gelsem de gelmesem de bir şey değişmeyecek. 4 ve 2 atamayız sonuç olarak. Onun yerine Ahri'ye minyon kaybettirmeyi daha makul görüyorum diyelim arkadaşlar. Çünkü benim işim Ahri ile. Ahri'ye zaten diff'i koyduğumda ne Warwick bırakacağım ortada ne Riven bırakacağım, emin olun.
Şunu alalım güzelce. Arkadaşlar Katarina yani gönül rahatlığıyla oynayabileceğiniz bir şampiyon. Öyle işte şu an metada değil vesaire. Onlara asla aldanmayın abi. Katarina bayağı parçalıyor yani, öyle diyeyim sizlere. Ve şunu söyleyebilirim. Geçen seneki kadar güçlü değil. Evet. Geçen sene ne vardı biliyor musunuz? Katarina girdiğinizi tekliyordunuz. Yani şu anda öyle ama biraz daha çabalamanız gerekiyor. Orada güzel bir fight atabiliriz. Biraz bekleyeceğim. Şöyle bir etrafı şey yapalım. Bizim şu an girmedi adamlar, gördüğünüz gibi. Girmediği için ben de girmedim. Eğer ben girseydim ne olacaktı? O senaryoyu söyleyeyim sizlere. Ben ölecektim abi. Ya da en kötü bir canlı kaçardım ama çok zor ihtimal. Warwick var sonuç olarak. Warwick sizi hiçbir şekilde bırakmaz. Şöyle güzelce vurdum. Onu zıplayabilirim ama evet güzel bir hasar daha çıkarttım. Şu büyük kamyona vuracağım. Abi adamın Q attığı yere dodge atmaya çalıştık, gördünüz mü? Şimdi orada ne oluyor? O Warwick'i harbi alırız kanka. Ona saldırırsan harbiden diyorum alırız. Nerede? Tamam, buradalar. Tamam, Senna'yı gördüm. Senna'yı alacağım. Flash'ımı kullanabilirim burada. Senna'yı çok güzel bir şekilde kesiyorum abi. Warwick'e devam edebilirim, edemem. Tamam, Warwick flash attı çıktı. Sen burayı alıyorsun. Ben de midime geri döneyim. Gördüğünüz gibi mid bu şekilde. Orayı da ittirecek bizim bot. Yani midde kaybettiğim farmın hiçbir önemi yok. Çünkü nereden baksanız yani arkadaşlar kill aldım.
Zevkle.
Anladınız mı? Şu an 1-2 oldu genel skor ve bir kill bizde. Bu ne demek oluyor? Şu an takımımızda taşıma potansiyelimiz var yani. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten 6 levele geliyorum neredeyse. Karşı takım şu an gördüğünüz gibi 4 level falan, artı 5 oldu sadece.
Seçimimi yaptım.
Yine bota da çok güzel bir şekilde ganklerimi bakmaya çalışacağım. Yani bakacağım abi. Zaten Katarina oynuyorsanız yerinizde durmamanız gerekiyor. Gankleri atmanız gerekiyor. Yani bazı maçlarda ben de donup kalabiliyorum. O maçlarda zaten buzluyorum arkadaşlar. Doğal olarak. Ya durmayacaksınız abi.
Hedefe doğru.
Yani en kötü durumda da olsanız. Evet, Ahri buraya şey attı. En kötü durumda da olsanız o gank'i atmaya çalışacaksınız. Ahri orayı kırdı. Arka tarafımızda Ahri var, onu biliyoruz.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Şu anda mid'e döndü kendisi. Ben buraya bakıyorum şöyle oynayacağım ama yani çok da pozisyon yok gibi. Şu anda Amumu da geldi. Belki Amumu ile bir şeyler yapabiliriz. Orada görüşüyor. İkimiz de Amumu. Hayvan gibi girdin oraya kanka. Gerçekten ikimizi de gösterdi. Evet, buraya totem atmıştı. Ahri bildiğiniz gibi. Yine ben de onu aynı şekilde vurdum. Çok bir şey yapmadı. Şu Warwick'in şeyi açıldı. Şu an Warwick orada gınları yiyor abi. Harbi yedi. Şunu alayım. Warwick'in şeyi kapansın. Bize de gelmesin. Hemen şöyle güzelce temizleyeceğim. Arkadaşlar sıkıntı yok. Genel skor 1-3 olmuş olabilir.
Ama ben hala oyundayım. Hala düşmedim. Kendime güveniyorum ve Amumu'nun aynı şekilde ultisine de güveniyorum. Evet, bizimkiler orada Senna'yı düşürdü, Amumu ve Nami. Orayı oynayabilirim. Ama erken düştüler. Yok abi, çık çık çık. Bu Warwick tehlikeli şu anlık. Yani ileri safhada bizim için tehlikeli olmayabilir. Çünkü neden? Warwick'e de ben fokus atacağım abi. O büyük kanyonu yapacak bir şey yok artık. Gitti o. İleri şeyde dediğim gibi sıkıntı olmayabilir ama evet, Warwick burada önce redden mi başladın kanka, ne yaptın sen? Biraz baitlesem aslında alırız bunu. Çünkü adam çıkarsa alamayacağız. Şöyle flash'ımı aldım, baitledim abi. Artık ama sen kesmen gerekiyor. Kanka bırakacağım yani sana, yapacak bir şey yok. Tamam. Kesemeseydi çok üzülürdüm çünkü baitlemek için flash'ımı bile verdim abi. Bu bait'i yiyemeyeceksin de hangi bait'i yiyeceksin değil mi? Bakın şimdi hem ejder hem büyülü. Hangisini oynamak istersek şu an ikisi de bizim için açık. Bakalım Amumu hangisini tercih edecek? Ben de onunla beraber oynayacağım ama aynen ejdere gidelim diyor. Tamam abi, burayı ittireyim, hemen sana desteğe geleceğim. Şöyle güzelce aldım burayı. Ebedi küreye son 100 gold'um kaldı bu arada. Ejderi kestikten sonra onu da çıkabiliriz. Evet, neden ejderi böyle bir şey yaptın kanka? Gerçi sen yapmış olamazsın bunu. Her neyse. Ben büyülü gruba bir bakayım abi. Evet. Bunlar burayı alıyor ve asla vermeyecekler burayı. Bizimkilerin acil orayı alması lazım. Yani Warwick'i önce kestik ama bizim bir şey deme şansımız olmadı. Fark ettiniz mi? Ama çok oyalandı. Önce mesela büyülü gruba gitseydi ben zaten yanındaydım onun. Orada bir fight atıyorlar. Hemen geldim abi oraya. Evet, oraya geldim. Çok güzel ulti abi. 3'lü 3'üm mü var? Abi nasıl ya kanka? Kanka nasıl killer bende kalmadı? Neyse. Warwick üstümüze geliyor. Oo, Warwick'e bakın abi. Şöyle bir çıkacağım. Şöyle yapacağım. Ultimi de açtım abi. Çok güzel be. Kill de bende kaldı. Şimdi neler yapmış olduk? Orada 2 kill mi aldım? Yo, 1 kill aldım lan ben. Abi nasıl killer Zeri'de kaldı anlamadım. Neyse, AD carry'dir. Kalsın. Zaten Grandmaster'dı o da, evet. Takımda bir Master vardı. O da Gnar'dı. Yani Grandmaster Zeri her türlü oyunu taşır diye düşünüyorum. Zaten botu da kazanıyorlar. Orada da ilk kuleyi açıyorlar abi. Aa, ilk kule değil pardon. Gnar çok fena diff yemiş diyeceğim de diyemiyorum da abi. 1K yemiş çünkü fazla bir şey değil. Sadece kuleyi vermiş. O da jungle diff'ten kaynaklanıyor olabilir. Çünkü Warwick bayağı bir oradaydı abi. Bizimkiler ne yapıyor? Tamam. Burayı alamamışlar bu arada. Kule hala duruyor.
Bunlara bir yardıma girebilirim. Evet, şu an hiç burayı totem motem olmadığı için abi ben burayı parçalayacağım şimdi. Geldim kanka. Aa, kaç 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 kaç. Arkadaşlar benim ultiyi bozdular maalesef. Bir de Jhin gördüğünüz gibi flash attı. Beni tuttu. Tamam ya, burası yavaşladı bayağı kanka. Ben 10 levelim, geri düşmemem lazım. Bu oyunu taşıyacak benim. Şuna bir vuracağım şöyle. Oo, gördünüz mü arkadaşlar nasıl hasar vurduğumu gördünüz mü? Devam etsem alırım da işte pozisyon olmadan da girmesi biraz saçma oluyor. Şu an Amumu tutarsa onu oynarız. Ama Amumu'nun da öyle bir yeteneği yok gibi şu anlık. Gördüğüm kadarıyla. Çık abi. Tamam, Amumu düştü maalesef. Neden düştü? Çünkü adamlara oynayamadı. Yani oynayamazsan onlar bizi oynar kanka. Yapacak bir şey yok. Sen de öldüm diye şey yapmayacaksın o zaman. Bunu oynayabiliriz. Evet, arkası dolu. Gnar burada. Şöyle bir çıkmaya çalıştım. Veya abi bizde kalmadı olsun. Şuraya oynarsam çok güzel hasarım var ama çıkmam lazım hemen. Tamam, çok güzel abi. Bakın Katarina oynarken arkadaşlar şuna çok dikkat edin. Hemen söylüyorum. Ölmeyin abi, tamam mı? Hemen kaçın. Ama böyle pozisyonunuz varsa eğer o kill'i alacağınıza inanıyorsanız ölün bak. Ona bir şey demiyorum. Ama böyle kill alamadığınız yerde girdim, denedim, olmadı vesairelere girerseniz çok geri düşersiniz. Burayı ittirmek istiyorum. Buraya da totem koymuşlar. Hemen şuraya ittireyim abi. Şurada da scatter var. Onu da açacağım. Bir 60 gold'um kalıyor parçalanmış kraliçenin tacına. Oradaki totemi de alırsam tamamdır abi bu iş. Oradaki totemi alalım, o kalmasın orada. Şöyle hemen bunu keseceğim. Base'imi alayım abi. Evet, bizimkiler ne yapıyor kanka? O nasıl bir dive ya? 3-0-5 yani güzel skorum ama bizimkilerin attığı dive'a bakar mısınız? Zeri de ölmüş. Zeri'ye o kadar kill saldık, adam satıyor. Gnar da öldü. Yani satmayın kanka maçı. Evet, Nami de öldü. Çok güzel abi. Onlar midi yarayacak. Yani kendileri sattılar abi. Sonra bana laf edebilecek şeyleri yok yani. Gördüğünüz gibi kendileri sattılar. Gnar da, Nami de, Zeri de. Saçmalık ya.
İlginç.
Neyse. Zeri yine 9K kasmış arkadaşlar. Öyle bakın, baksanıza. İnanılmaz. Bize yazıyor abi adam. Gidip öldükten sonra bize yazma. Oradaki totemi de gördüm ama maalesef kıramam.
Senna bizim kalkanımızı vesairemizi almasın. Lazım olabilir her an için. Yani bir damage'den ziyade arkadaşlar vuruş yememeye çalışın. Damage almasanız bile bu kalkan sizin fight'tan önce çok işinize yarayacak bir kalkan. Fight'e çünkü bununla girerseniz ekstradan Riven mesela beni direkt ilk zıplatma yaptığı zaman zıplatamaz. Ya da Vi beni kaldırmaya çalıştığında kaldıramaz. Veya Sett beni alıp götürmeye çalıştığında alıp götüremez. Bunların yine örneğini defalarca veriyorum. Oraya çok fena girdiler. Evet, bizim adam düştü. Maalesef. Ne yaptı kanka bu? Yani bir geri alıp bakar mısınız abi? Dümdüz koştu bir de. Adamı kafayı attı, öldü ve kesemedim abi. Yine flash attı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani her Warwick'i kesmeye çalıştığında tamam buradan çıkarım. Yani flash atıyorlar ya. Yapacak bir şey yok ona. Ama yine de keseceğiz. Şöyle bir daha çıktım geriye doğru. Etrafı da kesiyorum. Ona göre dalacağım çünkü kendime pozisyon arıyorum. Bir de şeyimiz de kalkanımız da gitti. Onu da bekliyorum. Onu da görüyorsunuz şu an süresi geliyor arkadaşlar. Bakın birkaç saniye içinde tekrardan gelecek. Şimdi izleyin abi. Bakın geliyor. Geliyor. İndiğimde gelmiş olacak abi kalkanım. Bak geldi şu an. Gördünüz mü abi? Aynen bu şekilde. Yani bunun saniyesi kaç saniye? 20 saniye olması gerekiyor. Yanlışım olmasın, oraya da oynarım abi. Şöyle çok güzel boşu boşuna flash'ını kullandı. Buraya da 2'de 2 diyecektim. Tabii ki 2'de 2 atamıyoruz. Nami mesela. Neden kanka? Anladın mı? Neden skill atma şeyi gereği duyasın oraya? Hayır, E atabilirsin bana mesela. Güçlendirme. Adamı zaten keseceğim. Onu bir an rakip sandım ama değilmiş. Oynayalım abi Baron'a. Bir yandan takımı diyorum ki abi şurayı da itin diyorum ama ne kadar dinlerler bizi. Bunları da şey yapıyorum. Sus payı veriyorum şu an. Evet, kalkanımız gitti. İçeri oynuyorlar. En arkadan da en son ben geleceğim tabii ki. Evet, orayı da çok güzel bir şekilde aldık ama yine Nami'de kaldı. Yani Nami inanılmaz kill çalıyor abi. Burayı da kimse ittirmedi. Ben ittireceğim. Şöyle. Güzel. Evet, Zeri orada benim şeyimi alıyor şu an. Tamam. Alalım base'i. 4-0-7 olduk. Skorumuz güzel. Yani dediğimiz maçın başında dediğimiz taşıma potansiyelimiz var oranı şu an şey oldu. Arttı bayağı bir. Artık taşıma potansiyelimiz vardan ziyade artık maçı taşıyabiliriz oldu. Bundan sonra eğer hata yapmazsam bu maçı taşırım. Öyle diyeyim sizlere. O yüzden hatasız oynayacağım. Adamın blue'su var kanka. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kanka sen? Şöyle bir gireceğim. Riven'ı tekledim. Abi çok güzel teklemedim mi? Kanka o kill nasıl zirde kaldı? Ben bir şey demiyorum arkadaşlar artık. Yani 8 asistim var. Nami'den daha çok destek gibi oynuyorum. Bir de bir cana kadar azaltıyorum, adam vuruyor. KS atıyor. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Böyle bir oynayabilir miyim? Fırsat var mı diye bakıyorum da burada kuleyi isteyeceğiz. Başka da bir şey yapamayız. Şu alttaki kuleyi de alacağım. Bakın Nami nasıl geliyor yanıma. Nami neden yanıma geldiğini söyleyeyim mi sizlere? Bak Zeri de falan da geldi. Hiç gerek yok gelmelerine aslında. Benim tek başıma açabileceğimi adı gibi biliyor hepsi ama sırf gelmeyi şeylere MVP'lik için arkadaşlar. Neden MVP'lik için diyorum? Çünkü kuleleri indirdiğinizde, yani kulelere yardım ettiğinizde rozet alıyorsunuz. Aynı şekilde totem kırdığınızda rozet alıyorsunuz. Yani bu şekilde rozet alarak MVP olunuyor arkadaşlar. Ne kadar çok rozet o kadar çok MVP. Adamlar sırf MVP olmak için gelip kuleme vurdular. Yani benim MVP'likte çok gözüm yok. Yeter ki şu maçı alalım. Gel bakayım Warwick buraya. Çok güzel abi. Devam eder misin kanka? Kanka gel buraya. Yok. Yemedi abi. Hemen base'imizi alalım. Arkadaşlar bu arada hiçbir türlü toksik oynamadım bugüne kadar. Bugünden sonra da oynamayacağım. O öylesine bir şeydi. Yani aslında oynayabilirim. Bilmiyorum. <laughs> Abi şu an karar vermedim ona. Bir anda toksik oluyorum değil mi? Her öldürdükten sonra ustalık basıyorum. Soru işareti vesaireler. Ama all chat yok ya. All chat olsa yapardık onu. Düşünsenize şey olarak tanınıyorum. Wild Rift'in en toksik oyuncusu diye. Olabilir abi, olabilir. Şöyle bir vuracağım şuna. Kanka sen geri çıkacaksın, illa çıkacaksın. Çıkmazsan bedelini ödersin. Ben oraya geleceğim diye de gördüğünüz gibi hemen kapan atıyor. Hemen tuzak kuruyor oralara. Şuraya baksam. Evet, Ahri az kalsın değiyordu. Warwick geldi. Warwick niye geldi? Warwick tek yemeye geldi. Kanka benim tekimi özlemişsin. Hop. Çok güzel. Abi böyle tek yiyeceksin. Oturacaksın aşağı. Bu arada Warwick'i son 3 defa falan ben kestim galiba. Geri çekil atıyor mu? Kanka daha 10 saniyesine var sanki ya. Burayı oynasak sanki daha güzel olur. Evet, hepsinin canı az. Buradan en az 2 kill çıkartmak istiyorum. Şöyle 1, şöyle 2. Abi dediğimi yaptım harbiden. 2 kill çıkarttım ve teslim ol geldi. Arkadaşlar FF attılar. Yani en son kaç maçım ya? Kata maçlarım genellikle FF atmayla bitiyor arkadaşlar. Yani çok iyi oynuyoruz. Dediğim şekilde güzel FF attıra attıra maçları kazanıyoruz. Şöyle. Evet, 48 damga 49 olduk arkadaşlar.
49 olduk ve Zeri MVP oldu. Yani adam MVP'li oynuyor arkadaşlar. Ben 8-0-8 oynadım. Daha da yapabileceğim bir şey yok bu takıma. Gördüğünüz gibi tüm rozetler onda. Bakın. Kule rozeti onda, gördünüz mü? Altın rozeti vesaireler vesaireler. Şu an karşımızdaki Ahri 59 damgaymış. Abi bu maç alsaymış adam Challenger olacakmış. Ama maalesef adam 0-5. Şöyle bakalım, dikkat çeken bir şeyler var mı abi? Yani göremedim. Hasarlar böyle. Rünler. Zaten rünümü gördünüz. Evet arkadaşlar. Çok güzel video olmadı mı? Tam böyle tadında oldu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.